Merhaba arkadaşlar, C++ programlama derslerine devam ediyoruz. Şimdi önceki derslerde neler gördüğümüze şöyle bir kısaca göz atalım. Kurulum ve basit kuralları söyledikten sonra değişken ve operatörler konularını gördük. Daha sonra kullanıcıyla etkileşim için girdi ve çıktı nasıl yapıyoruz? Yani kullanıcıdan bir takım girdiler nasıl alıyoruz ve ekrana çıktı nasıl veriyoruz, onu gördük. Koşul ifadelerini gördük. If, else if ya belli şartlara göre nasıl problem çözdüğümüzü. Döngü ifadelerini gördük. Yani tekrarlı ifadeleri gördük ve yine birden çok eleman tutan dizileri gördük. Bu dizilerin iki boyutlu olanlarını gördük ve bunları işleyebilmek için iç içe döngüler konusunu gördük ve diğer koşul ifadeleri diye bir konu gördük. Koşul operatörü ve switch case'ten bahsediyorum burada ve sırayla belli bir mantık sırasıyla devam ettiğimiz için fonksiyonlar ve modüler programlama kavramına geldik. Şimdi fonksiyonlar bir program yazarken şu ana kadar kullanmadık ancak bir program yazarken programcının modüler yapılar oluşturarak tekrar kullanabilme, başkalarıyla işbirliği yapabilme ve okunabilir kod yazmak için kullanılan önemli yapılardır. Dolayısıyla fonksiyonlar mutlaka ve mutlaka programlarda kullanılan yapılardır. Ben fonksiyonların nasıl tanımlandığını, nasıl kullanıldığını göstermeden önce modüler programlama nedir? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi biz modüler programlama hayatımızda yokken öncelikle nasıl programlama yaptığımıza bir bakalım. Şöyle siyah kalemi alayım ve nasıl programlama yaptığımıza şöyle bir bakacak olursak şöyle bir takım satır kodlarımız var şu şekilde. Bu satır kodları kullanıcıdan veri girişi alan kodlar olsun. Yazalım hatta buraya şöyle. Kullanıcıdan veri girişi. Evet. Şimdi daha sonra bu verileri işleyen bir kodlar yazalım şuraya. Şu şekilde. Buraya da bir veri işleyen kod diyelim. Daha sonra program devam etsin. Şu şekilde yine siyahı alalım. Program şöyle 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 devam etsin ve bu sefer dosyadan veri girişi alan bir kod şuraya yazalım. Dosyadan veri girişi alan bir kod olsun programımız. Dosyadan Okuma diyelim. Ve yine bu dosyadan okuduğumuz verileri işleyen bir takım kodlar yine yazmamız gerekecek. Ve bu kodlardan sonra da şöyle aşağıya doğru kodlar uzuyor. Bütün bu kodları şu ana kadar gördüğümüz mantıkta bütün bu kodları ne yapıyoruz biz? Main içerisine yazıyoruz. Şuraya da şu kırmızı ya da veri işleyen kod diyelim. Veri işleyen kod. Şimdi buraya baktığımızda şu kırmızı, yani şurasıyla şurası aynı işi yapıyor. Veriler farklı ancak aynı işi yapıyorlar. Şöyle gösterelim. Dolayısıyla bizim aslında burada fazladan aynı kodları tekrar tekrar yazmış oluyoruz. Diyelim ki şu veri işleyen kodda bir değişiklik yapmamız gerektiğinde, yani kodun bakımını yapmamız gerektiğinde gelip burada bu değişikliği yapacağız. Tabii aynı mantık hatası aşağıda da olduğu için orada bir değişiklik yapacağız. Veya yeni eklemeler yapacaksak aynı eklemeleri aşağıda da yapacağız. Dolayısıyla birbirine benzer veya birbirinin aynısı olan kodları birden çok böyle açık şekilde yazmak çok uygun değil. Onun yerine ne yapıyoruz? Onun yerine şu satır kodları, yani onun yerine önerdiğimiz modüler programlama yapısı ne olacak? Biz şimdi şu kırmızı kodları şurada bir yere yazalım. Pardon, şurada iyi çizemedim. Kırmızı kodları şöyle bir yere yazalım. Ve bunu bir paketleyelim. Buna bir modül diyelim. Bu modül C++'da fonksiyon olarak karşımıza geliyor. Programı yeniden yazdığımızda şurada kullanıcıdan veri okuyan kodu yazıyorum. Bu da fonksiyon olarak tasarlanabilir. Ancak şurada fonksiyon çağrısı yapacak kodu yazıyorum. Yani aynı kodu yazmıyorum bir daha. Daha sonra dosyadan okunacak kodu yazıyorum şuraya. Ve veri işleyen kodu aynen veri işleme kodunu çalıştıracak özel bir komut yazıyorum. Dolayısıyla burada yazdığım şey, git şu fonksiyonu çalıştır ve bu fonksiyon sana sonucu bildirsin demek oluyor. Şurada yaptığım şey de git bu fonksiyonu çalıştır. Bu fonksiyon sana sonucu bildirsin durumu söz konusu. Şöyle yazalım ki burada bir fonksiyon çağrısı yaptığımız anlamına geliyor. Dolayısıyla bizim aslında Şurada tek bir satır kodumuz var. Fonksiyonu çağırıyor. Burada da tek bir satır kodumuz var. Fonksiyonu çağırıyor. Fonksiyonu çağırmak demek o fonksiyon kodlarını gidip çalıştırmak demek. Bu fonksiyon çalışıyor. Çalıştıktan sonra bir sonuç üretiyor ve burada işlemlerimize devam ediyoruz. Bakalım bu işimizi görüyor mu? Görüldüğü gibi daha az kod yazıyoruz. Yani şu fonksiyon kodunun 100 satır olduğunu düşünelim. 100 satır buradan, 100 satır buradan, toplam 200 satır yazmak yerine sadece 100 satırlık kod yazıyoruz ve birer satırla da bunu çağırıyoruz. Yani toplam 102 satır kod yazmış oluyoruz. Bir kere daha az kod yazıyoruz. Eğer kodda bir bakım yapılacaksa, koda ekleme yapılacaksa sadece fonksiyon içinde bir ekleme yapılıyor. Şu fonksiyon çağrılarına herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok. Dolayısıyla sadece bir yerde değişiklik yapıyoruz. Dolayısıyla kodun bakımının yapılması, hataların giderilmesi de kolay olmuş oluyor. Modüler programlama kısaca bu. Buna biz şuradan şöyle modül diyebiliriz. Modül. Yani fonksiyonlar kullanarak şurayı düzgün yazamadık. Düzgün yazalım. Fonksiyonlar kullanarak programlar yazıyorsak, yani programımızı fonksiyonlara bölerek, modüllere bölerek kod yazıyorsak buna modüler programlama diyoruz. Tabi burada şöyle bir şey söz konusu. Şu maviden şu fonksiyona başvurmaya fonksiyon çağırma deniyor. Fonksiyon çağırma deniyor. İngilizcesi function call. Ve bu fonksiyon çalışmasını bitirip geriye döndüğünde de return oluyor. Yani yeniden kaldığı yere return oluyor. Yine aynı şekilde şurada function diyelim, call. Pardon, orayı yanlış yazdım. Gerçi şöyle yapalım. Şöyle, şurayı da şöyle silelim. Ve function call böyle olsun. Şurası da return olsun. Böylece silmek zorunda kalmayalım. Şurası da return. Evet. Bu şekilde modüler programlama yapıyoruz. Şimdi fonksiyonların nasıl tanımlandığına ve içerisinde kodlar nasıl yazıldığına ve bu tanımlanmış fonksiyonların nasıl geri değer döndürerek burada çağrıldığına bir bakacağız. Tekrar koda gelelim ve diyelim ki ekrana merhaba dünya yazan bir fonksiyon yazacağız. Fonksiyonu öncelikle en başa yazmamız gerekiyor. Yani bir fonksiyonu tanımlamak için kullanmadan önce tanımlamak gerekiyor. Biliyorsunuz int main dediğimiz main fonksiyonu. Bakın bu da bir fonksiyon. Her şey, bütün kodlar buradan çalışmaya başlar. Dolayısıyla biz fonksiyonu main içinde kullanacağız, çağıracağız. Dolayısıyla çağırmadan önce fonksiyonu yazmamız gerektiği için şura main'in üstünde bir yere fonksiyonu yazalım. Şimdi öncelikle fonksiyona, değişkene isim verir gibi bir isim vereceğiz. Fonksiyonumuzun ismi fonksiyon olsun. Fonksiyon olduğunu belli edebilmek için aç kapa parantez yapıyorum. Burada fonksiyona isim verirken, şu şekilde isim verirken değişkenlere nasıl isim veriyorsak, hangi kurallara uymamız gerekiyorsa fonksiyonlara isim verirken de o kurallara uymamız gerekiyor. Yani işte büyük küçük harf ayrımı vardır, sayı başa gelemez, sadece alt çizgi kullanabilir, içinde boşluk kullanamayız gibi bir takım kurallar mevcut. Şimdi bu fonksiyon ancak ekstra bazı şeyler tanımlamamız gerekiyor. Bir, bu fonksiyonu çağırırken buna bir takım bilgi aktaracak mıyız? Çünkü bu fonksiyona işte diyelim ki kullanıcıdan okuduğumuz veri girişini işleyen kod ya, kullanıcıdan okuduğumuz bilgiyi buna aktaracak mıyız? Şurada da dosyadan okuduğumuz bilgiyi buna aktaracak mıyız? Buna arkadaşlar parametre deniyor. Şimdilik fonksiyona parametre göndermiyorum. Göndermediğimiz zaman fonksiyonun içindeki şu kısım boş olacak. Fonksiyona henüz parametre göndermiyoruz. Daha sonra nasıl parametre gönderildiğini söyleyeceğiz. Mutlaka fonksiyona parametre göndermek zorunda olmadığımızda buradan anlayabiliriz. Parametre göndermediğimiz zaman burada void yazabiliriz. Yani kaçın demek parametre gönderiminden ya da hiçbir şey yazmayabiliriz. Şimdilik parametre göndermediğimizi üzerine basa basa söylemek için void diyoruz. Peki fonksiyon geriye bir şey döndürecek mi? Bunu mutlaka söylememiz lazım. Fonksiyon geriye bir şey döndürecek midir diye. Eğer fonksiyon geriye bir takım değerler döndürecekse ki bu tam sayı türünden olabilir, string olabilir veya float türünden olabilir veya hiçbir şey döndürmeyebilir. Hiçbir şey döndürmüyorsa yine void diyoruz ve dolayısıyla şöyle bir fonksiyon tanımlamış oluyoruz. Geriye döndürülme değeri, fonksiyonun adı ve şurada da parametresi. Şu üstte açıklama olarak şöyle ekleyebiliriz. Hatta şunu şöyle yapalım. Return değeri, şuradan fonksiyon ismi, şurada da parametre değerleri olarak şöyle üstte bir açıklama eklemiş olalım. Sonra fonksiyonu içini yazacağız. Yani fonksiyonun içindeki kodları yazacağız. Onun için de kıvırcık parantezle açıp kapatma yapacağız.
Bu fonksiyonun ne yapmasını istiyorsak ilgili kodları buraya yazacağız. Şöyle dolayısıyla yazalım. Fonksiyon kodları buraya yazılır. Diyelim ki bu fonksiyonun yapması gereken iş ekrana merhaba dünya yazmak. Dolayısıyla cout merhaba fonksiyon diyelim. Fonksiyonlar bir de ünlem, sonra alt satıra geçsin. Ve bu fonksiyon görüldüğü gibi herhangi bir değer almıyor. Geriye herhangi bir değer döndürmüyor. Sadece bu kodu çalıştırıyor. Peki bu fonksiyonu nasıl çağıracağız? Bu fonksiyonu da şunu sileyim. Fonksiyonun adını yazıyoruz. Çağırmak istediğimiz fonksiyonun adını fonksiyon diyorum. Aç kapa parantez yapıyorum ve sonuna noktalı virgül koyuyorum. Bu şekilde fonksiyonu çağırmış oluyorum. Bakın fonksiyonun geri dönüş değeriyle ilgili bir bilgi burada yok. Parametresi de olmadığı için burayı boş geçiyorum. Parametresi olmadığını şuradaki void'den anlıyorum. Buraya hiçbir şey yazmasam da olur. Yani burayı silsem olur. Geri dönüş değerine hiçbir şey yazmasam olmaz. Buranın mutlaka yazılması gerekiyor. Ancak parametreyi olmadığı zaman void yazabiliriz ya da yazmayabiliriz. Bunu bir çalıştıralım. Şöyle konsol ekranı birazcık büyüteyim. Bunu çalıştırdığımızda bu fonksiyon çalışacaktır. Bu bir fonksiyonu, tanımlanmış bir fonksiyonu birden çok kez çalıştırabiliriz. Dolayısıyla <clears throat> her 4 kere çağırdığımız için 4 kere çalışacaktır. Şimdi bu fonksiyonun içine yeni kodlar eklediğimizde bu yeni kodlar 4 kere yine çalışacaktır. İlerleyen aşamalarda fonksiyonlar kullanarak daha farklı problemler ve daha önce çözdüğümüz problemleri bir kez de fonksiyon kullanarak çözmeyi deneyeceğiz. Arkadaşlar, modüler programlamanın mantığını anlatmaya çalıştım bu derste ve bir fonksiyon, basit bir fonksiyon tanımladım. Şurada fonksiyon tanımlama görevini yaptım. İçine kodları yazdım ve bu fonksiyonu şurada çağırdım. Burada dikkat edilmesi gereken, fonksiyon çağrılırken sonuna noktalı virgül konuluyor. Bu o fonksiyonu çağırmak demektir. Tabii noktalı virgül konulmayan bazı yerler de var. Onları ilerleyen aşamalarda bakacağız. Ancak noktalı virgül şu fonksiyon çağrısında şurada yok. Bu fonksiyonu kıvırcık parantezle fonksiyon bloğu açıp kapatıyoruz ve arasına fonksiyon kodları yazıyoruz. İlerleyen derslerde fonksiyonlarla ilgili daha farklı örnekler çözeceğiz. Şimdilik söyleyebileceklerimiz bu kadar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.